Öncelikle dayısının oğlu ile 4 yıl evli bir hayat yaşayan ve ardından 4 yıl sonra boşanan ve dayısının oğlu olan kocası tarafından çocuğunu alıp Hollanda'ya götüren ve bir gece arkadaşlarıyla bir gece kulübüne eğlenmeye giden, orada öylesine bir şarkı okuduktan sonra keşfedilen, o muhteşem sesiyle gönüllere taht kuran acıların kadını Bergen'den bahsediyorum. Adana'dan gelen teklifler ve sahne hayatı ona bambaşka bir kapıların açılacağını ve ardı sıra gelecek sıkıntılardan habersiz yoluna devam etmektedir. Ve daha sonra tekrar Adana'ya gelen Bergen, başına geleceklerden habersiz Halis Serbest ile tanışır. 1982 yılında İzmir'de bir gece kulübünde kocası tarafından yüzüne atılan kezzap sonucu iki gözünü kaybetti ve vücudunda yanıklar oluşan Bergen, arada geçen zaman içerisinde bir gözünü tekrar görme yetkisi kazanır. Halis Serbest belli bir süre sonra yakalanıp İzmir'de cezaevine konur. Bergen tedavi sonrası arkadaşları tarafından tekrar ikna edilerek tekrardan bir gece kulübünde sahne yapmaya başlar ve İstanbul'da bir firma tarafından yapılan teklifle yeniden İnsan Severse long play'ini çıkarır ve ardından ve çıkardığı Acıların Kadını şarkısıyla şöhretin kapıları açılır ve Bergen'in acı bir şekilde son bulan hayatı boşandığı kocası tarafından, yani Halis Serbest tarafından daha 30 yaşında kurşunlanarak öldürüldü ve annesine isabet eden 3 kurşun onu ağır bir şekilde yaralar. Vefat eden Bergen memleketi Mersin'de gömülür. 2022 yılında hayatının anlatıldığı Bergen filmi çekilir. Büyük bir ilgi gören film 5 milyon 422 bin seyirciye ulaşır. Türk sinemasının tarihinin en çok izlenen 8. filmi olmuştur. Toplamda 159 milyon hasilata uğraşarak Türkiye'de tüm zamanların en çok hasilat yapan filmi ve ilk defa 100 milyon hasilata ulaşan film olmuş. Ve Arabesk'in kraliçesine Allah'tan rahmet diliyorum. En güzel hayat hikayelerini siz takipçilerimize en iyi şekilde sunmaktayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.